Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi Ayçiçek. Bugün sizlerle birlikte Archer Tepesi Çocukları kitabının incelemesini yapacağız. Bunlar çizgi roman ve bende şu an sadece iki tane var. Ve sadece iki tanesi yayınlandı. Ve ben ikisini de aldım, okudum. Ve e, açıkçası ben beğendim. Çizgi roman çok çok fazla okuyan bir insan değilim. Çizgi romana çok aşina bir insan da değilim. Ama kendi açımdan okuyup beğendiğim için hani çizgi roman arayışında olan ve benim gibi hiç çizgi roman okumadığı halde çizgi roman okumaya başlamak isteyen ya da okumak isteyenler için bence öneri olabileceğini düşünüyorum. O yüzden sizlere Archer Tepesi Çocukları çizgi romanını anlatmaya geldim. O zaman hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle Archer Tepesi Çocukları bir, Archer Tepesi Çocukları iki. Kitaplarını inceleyelim önce. Archer Tepesi Çocukları'nda şöyle bir bir ve iki yazıyor. bir ve iki yazıyor. Kapaklar aynı. Şu şekil, sadece şurada bir pembelik var. O benim sinirimi bozdu. Keşke yani düz olsaydı. Kitaplıkta gözükürken böyle gözükmesi benim hoşuma gitmiyor. Ee, onun dışında ilk kitap kapağımız bu şekilde. İkinci kitabımızın kapağı ise bu şekilde. Ben ikinci kitabın kapağını daha çok beğendim bu arada. Arka kapaklar neredeyse aynı. Archer Tepesi var. Bir tepe var ve o tepede sürekli olarak bir şey olarak düşünebilirsiniz. Ee, kasaba olarak düşünebilirsiniz. O kasabada bir tepe var. Archer Tepesi diye geçiyor ve o Archer Tepesi'nde sürekli olarak çocuklar kayboluyor. Ve kaybolan çocuklar vahşice öldürülmüş bir şekilde bulunuyor. Ve bunun bir doğada yaşayan bir hayvan tarafından öldürüldüğü düşünülüyor. Lakin gerçek öyle değil. Bunu zaten kitabın ilk başında da biliyoruz. Archer Tepesi çocukları bir hayvan tarafından öldürülmüyor ama ne öldürüyor çocukları bunu bilmiyoruz. O çocukları öldüren şeyin ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz ve bir yandan da e, mevcuttaki çocukları da korumaya çalışıyoruz tabii ki de. Bunu ne kadar sağlayabiliyoruz, bu önemli. Öncelikle Archer Tepesi Çocukları bir kitabından, başlangıç kitabımızda başlangıç olduğu için bizi hikayeye alıştırması gerekiyor ve hikayenin konusuna tabii ki de adapte etmesi gerekiyor ve gerçekten de etti. Bu konuda başarılıydı. Çizimlerini de şu şekilde göstereyim.
Şöyle. Çizimler güzel. Karakter tasvirleri güzel. Karakterlerin e, yapıları güzel. E, ana temeli, temeli sağlam kurulmuş. Yani bir ya bir, bir önceki sayfada böyleydi, bir sonraki sayfada bu tarz mı acaba gibisinden bir çelişki, çelişkiye asla düşmüyorsunuz. Onu tabii ki de sizi tatmin edici bir şekilde altyapısını hazırlamış yazar. O konuda bir sıkıntımız yok. Çizerine buradan bir şey demek istiyorum. Ben gerçek anlamıyla çok iyi. Çizimler aşırı iyi. O korkuyu veriyor. O korku vibe'ını size e, enjekte ediyor. İlk kitabımız dediğim gibi böyleydi. Ağaç Tepesi'ndeki o e, çocukların ölümüne sebep olan canavar mı, yaratık mı, belki hayvan bilmiyoruz. Onu bulmaya çalışıyoruz ve onu bulurken de çok fazla olaylar yaşıyoruz. Çok o ne olacak şimdi dediğim bir yerde bitmişti ve ikinci kitabında ne olduğunu görmüş olduk. Sonrasında tabii ki de ikinci kitabında devamı var. İkinci kitabın devamı var ama ikinci kitabın devamında ne olacak? Ee, yani onu hiçbir şekilde bilmiyorum. Ama çizgi romanın ben devamını getirir miyim? Getiririm. Bunun da çizimleri bu şekildeydi. Böyle. Sanki bir film izliyormuşçasına düşünebilirsiniz bu tarz kitapları. Ben sevmiyordum. Yani daha doğrusu e, yani çok beğenmiyordum ama ön yargılarımı kırmış olabilirim bu konu hakkında. Gerçekten de beğendim bunları ve sizlere de tavsiye ediyorum şu an. Eğer dediğim gibi çizgi roman okumak istiyorsanız, hani en azından bir çizgi roman türünü de denemek istiyorsanız bunları deneyebilirsiniz. Ben hiç okumadığım halde, hiç e, hani ön yargılı olduğum halde okuyup beğendim. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Umarım beğenebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz de arkadaşlar. Okuduysanız yorumlarınızı da yorumlara bekliyorum, olur mu? Video bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.